Merhaba canım takipçilerim, Saniye Annenizin sıcacık evine, kanalına hoş geldiniz. Yaz geldi, güneş cıvıl cıvıl parlıyor. Hepimiz kendimizi dışarı atmak, denizlere, bahçelere koşmak istiyoruz değil mi? Güneşin faydaları saymakla bitmez, özellikle D vitamini için olmazsa olmaz. Ama canlarım, her şeyin fazlası zarar. Yaz aylarında güneşin o yakıcı, zararlı ışınları, yani ultraviyole ışınları, cildimizin yanı sıra gözlerimize de ciddi zararlar verebilir. Katarakt, sarı nokta hastalığı, gözde kızarıklık, yanma, batma, sulanma, adı bile insanı ürkütüyor. Hatta göz çevresindeki ciltte lekelenme, kırışıklık ve cilt kanserine bile yol açabilir. Ama merak etmeyin, Saniye Anneniz yanınızda. Gelin, gözlerimizi yaz güneşinden nasıl koruruz, hangi basit ama hayat kurtarıcı önlemleri alırız, o şifalı bilgilerle harmanlayarak bir bakalım. Gözlerimiz, dünyaya açılan penceremiz, etrafımızdaki güzellikleri görmemizi sağlayan en kıymetli organımız. Onlara iyi bakmak, tıpkı evimize bakmak gibi, bizim boynumuzun borcu. Özellikle son yıllarda iklim değişiklikleri ve ozon tabakasındaki incelme nedeniyle güneş ışınlarının etkisi artıyor. Peki, yaz aylarında gözlerimizi tehdit eden, bizim de bazen farkında olmadan yaptığımız hatalı alışkanlıklar neler? İşte Saniye Annenizin altın kuralları ve pratik ipuçları. Birincisi, güneş gözlüğü ve şapka kullanmayı asla ihmal etmeyin canlarım. Güneşin en dik geldiği saatler olan öğle 10 ile akşamüstü 4 arası, gözlerimiz için en tehlikeli zamanlardır. Sakın ola, güneş gözlüksüz dışarı çıkmayın. Ama her güneş gözlüğü de korumaz, aman dikkat! Gözlüğünüzün UV 400 ibaresi olmasına özen gösterin. Yani ultraviyole ışınlarını %100 bloke etmeli. Koyu renkli ama koruyucu özelliği olmayan gözlükler, göz bebeğinizin daha çok açılmasına ve daha fazla zararlı ışın almasına neden olabilir. Bu da gözünüze daha çok zarar verir. Benim rahmetli anneannem derdi ki göz nurundur, iyi bakacaksın. Geniş siperlikli bir şapkada hem göz çevrenizi hem de yüzünüzü güneşin zararlı etkilerinden korur, tıpkı ninelerimizin başını örtmesi gibi. İkincisi, kontak lensle havuza ve denize girmeyin. Biliyorum yazın lens kullanmak çok pratik. Ama havuz ve deniz sularındaki mikroplar ve kimyasal maddeler lenslerinize yapışarak gözünüzde ciddi enfeksiyonlara ve alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Eğer mutlaka lensle suya girmeniz gerekiyorsa, üzerine yüzücü gözlüğü takın ki gözünüz suyla temas etmesin.
En iyisi, günlük kullanılıp atılan lensleri tercih etmek veya denizde ve havuzda gözlüklerinizi çıkarmaktır. Temizlik, her zaman baş tacımız olmalı. Üçüncüsü, kuru, sıcak, tozlu ve polenli ortamlarda gözlerinizi ovuşturmayın. Yaz demek, toz demek, polen demek, hele bir de rüzgar esince gözümüze kum kaçması. Gözlerimiz kızarır, kaşınır. Ama sakın kaşımayın, ovuşturmayın. Bu durum, gözünüzde daha fazla tahrişe ve hatta enfeksiyona yol açabilir. Hemen bol temiz suyla yıkayın. Benim annem, gözüne bir şey kaçtığında gözünü açıp kapa derdi, sonra bol suyla yıkardı. Ellerimizi sık sık göze götürmek de enfeksiyon riskini artırır, bu yüzden ellerinizi olabildiğince temiz tutun. Dördüncüsü, klimanın karşısına direkt geçmeyin. Yazın serinlemek için klimanın karşısına geçmek çok cazip, değil mi? Ama bu da göz kuruluğuna yol açabilir. Klimaların bulunduğu ortamlarda göz kuruluğundan etkilenmemek için klimanın üfleme yönü yüzünüze doğru olmamalı. Gözleriniz kuruyorsa doktorunuza danışarak yapay gözyaşı damlaları kullanabilirsiniz. Klimalı ofislerde bilgisayar başında çalışıyorsanız, belirli aralıklarla molalar vererek gözlerinizi dinlendirin, sık sık göz kırpın. Araba kullanırken de klima fanlarını doğrudan yüzünüze çevirmeyin. Beşincisi, bulutlu havalarda bile gözlerinizi koruyun. Genellikle güneş gözlüğünü sadece güneşli havada takarız, değil mi? Ama canlarım, ultraviyole ışınları açık ve güneşli havalarda olduğu gibi kapalı ve bulutlu havalarda da aynı oranda etkilidir. Bu nedenle gözlerinizin korunması açısından, özellikle risk grubundaysanız, bulutlu havalarda da güneş gözlüğü kullanmanız büyük önem taşıyor. Altıncısı, güneşe direkt bakmaktan kaçının. Bu çok önemli canlarım, çok tehlikeli. Güneşe doğrudan bakmak, çok kısa sürede makula, yani sarı nokta hasarı oluşmasına neden olabilir ve bu durum kalıcı görme kaybına yol açabilir. Özellikle güneş tutulması gibi olayları izlerken, koruyucu özel gözlükler olmadan asla direkt bakmayın. Bu konuda şaka olmaz, gözümüzü kaybedebiliriz. Yedincisi, göz kapaklarınızdaki cilt kanserine karşı dikkatli olun. Pek çoğumuz gözümüze kaçar endişesiyle göz kapaklarımıza güneş kremi sürmeyiz. Oysa gözümüzün çevresindeki cilt çok daha hassastır ve güneşin ultraviyole ışınlarına maruz kalmak, göz kapaklarında cilt kanseri riskini yüzün diğer bölgelerine göre çok daha fazla artırır. Bu nedenle göz kapaklarımızı da koruyuculuğu yüksek bir güneş kremiyle mutlaka korumalıyız. Kremin gözümüze teması halinde hemen bol suyla yüzümüzü yıkamayı ihmal etmeyin.
Canım takipçilerim, gördüğünüz gibi gözlerimize iyi bakmak, onları yaz güneşinden korumak için bazı basit ama etkili adımlar atabiliriz. Önleme her zaman tedaviden daha iyidir. Eğer gözlerinizde uzun süreli kızarıklık, ağrı, batma gibi şikayetler varsa ya da görmenizde bir sorun hissediyorsanız, hiç vakit kaybetmeden bir göz hekimine başvurun. Geçer diye beklemeyin, küçük bir ihmal ileride ciddi görme kayıplarına bile neden olabilir. Erken tanı ve doğru tedavi, göz sağlığımız için çok önemlidir. Bu videomu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna basın, sevdiklerinizle paylaşın. Özellikle yazlık yerlere giden, göz sağlığına dikkat etmek isteyen dostlarınıza gönderin, belki onların da çok işine yarar. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Sizin göz sağlığınız için uyguladığınız kendi yöntemleriniz, tecrübeleriniz var mı? Bize yazın. Ve tabii ki Saniye Annenizin kanalına abone olmayı da ihmal etmeyin ki, bu güzel bilgileri hep birlikte paylaşmaya devam edelim. Kendinize çok iyi bakın, şifayla kalın.